Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşk dolu bir fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyorum. Yine fan sayfalar tarafından paylaşılmış. Asla vazgeçmemeni söylemişler Gökberk Demirci'ye. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bugün Özge Yağız Twitter hesabından Gökberk Demirci ile ilgili olan soruya cevap vermiş ve her şeyin rüzgarın akışına bırakmış. İnşallah her şey çok güzel olacak. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi her zaman Gökberk Demirci Özge Yağız'a çok güzel sürprizler yapmış. Bu fotoğrafta da gördüğünüz gibi balonlarla bir sürpriz. Özge Yağız çok beğenmiş, çok mutlu görünüyor. Arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın yeniden barışıp bir arada olmasını sabırsızlıkla bekliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.